Hadis-i şeriflerde buyurulmuştur ki, kasten mazeretsiz namaz kılmayanın diğer amellerini Allah-u Teala kabul etmez. Tevbe edinceye kadar da Allah'ın himayesinden uzak olur. Beş vakit namazı terk eden Allahu Teala'nın hıfz ve emanından mahrum olur. Namaz kılmayanın Müslümanlığı, abdest almayanın namazı yoktur. İman ile küfür arasındaki fark namazı kılıp kılmamaktır. Namaz, imanın başı ve cehennemden kurtarıcıdır. Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri buyuruyor ki, namaz kılmayan her şeyden önce bütün müminlere zulmetmiş olur. Çünkü her namazda Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demekle bütün müminlere dua ediliyor. Namaz kılmayan her gün beş vakit namazda sünnetlerle beraber yirmi bir kere tekrarlanan bu duadan Müslümanları mahrum bırakıyor. Kıyamette bütün müminler bu haklarını namaz kılmayanlardan alacaktır. Namaza gevşeklik gösteren, kıymetini bilmeyip hafif tutan birçok cezaya uğrar. Ömründen hayır ve menfaat görmez. Çeşitli hastalık, aşağılık, hakaret ve zilletler içerisinde bir hayat sürer. Salihlerden saygı görmediği gibi çeşitli mahrumiyet ve sıkıntılara maruz kalır. Sıhhatinden hayır ve menfaat görmez. Namaz kılanda yaratılışındaki güzellikten başka bir güzellik ve cemal vardır ki, namaz kılmayan ne kadar güzelleşmeye, süslenmeye çalışsa da, her gün yıkansa da, yeni elbiseler giyse de, yine bu güzellik ve cemale kavuşamaz. Güzel kokular sürünse de, kendisinde hasıl olan tiksindirici kokuyu hissedenlerden gizleyemez. Namaz kılan Ya Rabbi dediği zaman Allahu Teala lebbeyk, söyle yapılsın buyurur. Namaz kılmayana lebbeyk işittim denmez, ancak namazı doğru kılan hayır ve berekete ve rahmete vesile olur.
Namazda Hazreti Adem'den itibaren bütün müminlerin ve bütün mahlukatın hakları vardır. Namaz terk edilince Hakk'ın rahmeti örtülü kalır. Rahmetin gelmesine, kesilmesine sebep olduğundan bütün mahlukat namazı terk edene buğz eder. Müslümanların dualarının bereketinden mahrum kalır. Ölse mezarı yanından geçen bir Müslümanın okuduğu Fatiha'dan gerektiği kadar faydalanamaz. Allahü Teala böylelerini uluhiyet makamında özel hizmet sayılan namaza almadığından bu önemli hizmetten kovulmuş olur. Bu hizmet için verilecek olan faydalardan mahrum kalır. Namaz kılmayanın ölümünde gözlerinde korku alametleri, telaş ve hüzün eserleri, gözünü göğe dikme işaretleri görünür. Gözlerinin rengi değişir, yukarıya veya aşağıya doğru dikilir. Bakmak mümkün değildir. Burun delikleri kurur, kuş tüyü yatakta, süslü odada ve sarayda bin bir ihtişam ve debdebe içerisinde bulunsa da yine zelil ve aşağı olur. Namaz kılmamakla iman zayıflar. Bu kimsenin namaza saygısı olmadığından melekler, ölüler ve diğer yaratıklar da ona saygı göstermez. Namaz kılan güler yüzlü, parlak ve nurani yüzlü olur. Sevinç ve neşe alametleri yüzünde ve gözlerinde aşikar olur. Kendi kusurlarını ve Hak Teâlâ'nın lütuf ve ihsanını görür de alnından terler dökülür. Namaz dinin direğidir. Namaz kılan dinini doğrultmuş olur. Namaz kılmayanın dini yıkılır. Namazları müstahap zamanlarında ve şartlarına ve edeplerine uygun olarak mümkünse cemaatle kılmalı. Muhammed Masum Hazretleri bunlardan biri yapılmazsa yas tutulsa yeridir buyuruyor. Bir hadisi şerif meali şöyledir. Bir mümin namaz kılmaya başlayınca cennet kapıları açılır. Rabbi ile arasındaki perdeler kalkar. Bu hal namaz bitinceye kadar devam eder.
Namaz kılmak işi aksatmaz. Hatta namaz kılan işini daha canla başla yapmaya devam eder. Namaz kılan kul hakkından, haramdan korkar. Vazifesini ihmal etmez. Dünya ve ahiret saadetimiz için, işlerimizin hayrını görmek için namazı öne almalı, namaz kılmadan işe başlamamalı, namaza mani olan işte hayır olmaz. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Allahü Teala bize verdiği nimetler karşılığında bizden iki şey istiyor. Kendisini tanıyıp şükretmemizi. Yarattığı mahlukların içerisinde yalnız insana kıymet verdi. Kendisini tanımayı nasip etti. Tanımak çok kıymetlidir. Peygamber Efendimiz'i herkes görüyordu ama tanımadılar. Tanımak zordur. Tanıyanlar ashab-ı kiram oldu. Allahu Teala tanınmak istiyor. Bir hadisi kutsi'de ben tanınmayı sevdim. Yani insanları beni tanımakla şereflenmeleri için yarattım buyuruyor. Onun ihsan ettiği nimetlere karşılık olarak teşekkür istiyor. Yani şükretmemizi ister. Allahu Teala'ya teşekkür nasıl olur? Teşekkür namazdır. Çocuklarımıza İslamiyet'i öğretmemiz lazımdır. Namaz kılmanın önemini anlatmalıyız ve mutlaka namaz kıldırmaya çalışmalıyız. Namaz kılmasına mani olan her şeyin felaketine sebep olacağını bilmeliyiz ve bildirmeliyiz. Namazlarımızı geciktirmeden kılalım, çocuklarımıza yiyip içmekten önce namazlarını vaktinde kılmalarını öğretelim. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dünyada saadet, ahirette cennet iki şeyle olur. bir. Allah'ın bir sevgili dostuna kavuşmak ve onun tarafından kabul edilmek. iki. Doğru kılınan namaz. Bir büyüğü tanıyan zaten namaz kılar. Hem tanımak hem namaz kılmamak olmaz. Namaz kılmıyorsa tanımamış demektir. Namazsız ahiret olmaz. Namazsız Allah'a kavuşulmaz. Namazsız hayat olmaz. Namaz her şeyin başıdır.